Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bildiğiniz gibi ünlü iş adamlarından Adnan Kaşıkçı'nın öldüğü açıklandı. Peki Adnan Kaşıkçı kimdir? Adnan Kaşıkçı servetini silah ticaretiyle yapan 1970 ve 80'li yıllarda dünyanın en zengin kişileri arasında olan bir kişiydi. Kaşıkçı özellikle 80'lerde sık sık geldiği Türkiye'de tanınan bir kişiydi. Filipinlerin eski lideri Ferdinand Marcos ile ilişkisi nedeniyle maruz kaldığı suçlamalar yüzünden bir süre İsviçre'de hapis yatan Kaşıkçı bu soruşturmada aklanmıştı. İş adamı kimliğinin yanı sıra magazin dünyasında tanınan yüzleri arasında yer alan Kaşıkçı, bir dönem dünyanın en büyük yatlarından birine sahip olmasıyla da gündeme gelmişti. 86 metrelik Nabila adlı yatını önce Brunei Sultanı, ondan da ABD Başkanı Donald Trump satın almıştı. Yat bir James Bond filminde de kullanılmıştı. Kaşıkçı Prenses Diana ile araba kazasında hayatını kaybeden Dodi Fayed'in de dayısıydı arkadaşlar. Beni takipte kalın arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler.